Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bitlis'i Belkis meselesi önemli bir konudur. Bitlis'te olan bir vakadan dolayı 1960'lı yıllarda olan bir vakadır. Çocukları sakat, kör olan köy halkı tabii ki dua istiyor. İşte orada bir cinci kadın görüyorlar, büyücü kadın. Onun adı da Bitlis'i Belkis'miş. Bitlis'i Belkis'e gidiyorlar ve diyorlar ki biz bu çocuklarımızı nasıl bir duayla, nasıl bir ayetle sen bunları iyileştirirsin? O da diyor ki tamam, getirin çocuklarınızı bir şekilde onların bazı çocuklarını istiyor kendine. Eğer ki siz bu çocukları bana verirseniz ben diğer çocuklarınızı iyileştiririm. Değil mi hocam?
Aynen doğrudur.
Öyle mi şimdiye kadar? Doğru gidiyoruz.
Aynen. Tabii yarı ilan olduğu için yarı insan şeklen doğuyormuş bu çocuklar.
Evet.
Lanetli bu Bitlis'i Belkis. Şu anda mesela bu Bitlis'i Belkis bir Bitlis'in bir köyünde olduğu için şu anda jandarmalar bu köyün ismini vermemektedir. Daha sonra bu insanlar kasabadaki kızlar, kadınlar hepsi şu anda kaçmış durumdadır. Mesela Ankara olsun, İzmir olsun, Bursa olsun şu anda hepsi dağılmış. Peki bu kasabanın, bu köyün ismini neden vermiyorlar? Çünkü orası lanetli olduğu için insanlar oraya iyileşemek için. İyileşmiyorlar oraya. Çünkü şu anda o kadın hala da orada şu anda bir kayboluyor, bir görünüyor tabii. Şu anda bir varlıktır o da, bir lanetli bir kadın. Yani tüm şu köylere dikkat edin tabii. Yani mesela bu köylerde eski bir köyler olduğu için tabii biraz ürpertici olaydır bu. Yalnız tabii işte bu Bitlis'in halkına sorduğumuz zaman Bitlis halkı bilmiyor. Oraya gittiğimiz zaman mesela sorduğumuz zaman bu köy Bitlis'i bir kız varmış bilmiyorlar.
Kenan Hocam.
Çünkü neden?
Kenan Hocam.
Fazla bilgileri olmadığı için.
Kenan Hocam araya giriyorum.
Tabii.
Tekrardan hoş geldiniz kanalımıza.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bunu anlatmak istiyorum hocam. Ben seni aslında konuya dahil etmek istemiyorum ama sen konuya zaten bu konuya hakimi sensin hocam.
Evet.
Senden öğrenmiştim.
Tabii. Tabii doğrudur.
Bunu anlatmak istiyorum hocam.
Tabii.
Şimdi önemli olan konu bu.
Evet.
Bazı arkadaşlar bunu Sara Hatun diye bir kadın olarak da görülmüş. İsim değiştirmiş bazı yerlerde.
Evet. Doğrudur.
Kimi kaynaklarda diyor ki halen yaşıyor. Halen insanların içinde yaşıyor.
Şu anda hala aynen hala da şu anda yaşıyor.
Şekil değiştirerek.
Tabii jandarma köye baskın yaptığı zaman bu kadın oradan kayboluyormuş. Yani giriş çıkışlar bile kapalı olsa bile o köyden kendi kendine şu anda bir evin içinde kaybolmuş. Yani bütün köyde zaten korkarak herkes uzaklaştı oradan. Çocuklar şu anda hepsi orada, en azından 10, 15 tane çocuk orada şu anda hepsi öldü. Yeni çocuğun doğan çocukları diyorum zaten.
Bir de Bir de yanında siyah gölgeler varmış hocam. Siyah gölgeler.
Tabii evi zaten siyah gölgeler var. Yani tabii bir kız tek değil zaten. Onun tabii arkadaşları olur, onun yaşındaki kadınlar olur. Onları bile araştırdık. Ona da yok. Köyü terk etmişler yani.
Hocam bunlar bu Bitlis'i Belkis cin midir, ifrit midir yoksa başka bir tür müdür? İnsan türü kaybolan, çıkan başka bir insansı bir yaratık mıdır?
Bu lanetli bir kadın.
Lanetli.
Tabii lanetli bu Peru diye bir kadınmış. Saçı çok uzunmuş.
Yani insan şekline kendini koyarak.
Biz köşede diyor da pirabok.
Pirabuk ya zaten o şekilde diliniyor zaten. Çok tehlikeli bir kadın. Böyle kadınlara dikkat edin tabii. Böyle kadınları gördüğünüz zaman da yani fazla ıssız köylerde yani dikkat edersiniz inşallah.
Hani diyelim ki bir tane kardeşimizin çocuğu özürlüdür ya da hastadır.
Evet.
Bir tane böyle bir kadını görürse dikkat etmeli mi?
Tabii. Önce bir araştırsın, sorsun. Bu kadın kimdir, nereden gelmiş, nasıl yaşamış, bu kadın burada mı yaşıyor, yaşamıyor mu? Önce buna bir dikkat etmesi lazım. Çünkü zaten kadınlar genellikle kendi istediği yaşlı kadınlardan çok çeşit çeşit insanlar var. Yani çünkü bilemezsin zaten.
Hocam sen bir videonda Bitlisli Belkıs'ın öldüğünü söylemiştin. Sen onu o zaman söylemiştin ya.
Evet.
Ben böyle tahmin ettim. Dedim ki belki sen bu konunun bedensel olarak öldüğünü ama ruhsal olarak yaşadığını.
Zaten yaşadığını aynen. Zaten hep sonra yaşıyor zaten ama ölmüş şekilde diyelim zaten.
Hani bedeni ölmüş ama beden değiştiriyor.
Tabii tabii beden değiştiriyor zaten.
Mesela bunu diyelim hocam, şimdi insanlar anlasın diye.
Kılık kılık değişiyor. Hı hı.
Hani bu bir bedenden çıkıyor. O bedeni kontrol altına alıyor.
Diğer bedene geçiyor. Ha, kontrol altına evet.
Onu kullanıyor. Sonra o öldüğü zaman başka bir bedene giriyor.
Bir bedene geçiyor.
O bedenden bedene devam ediyor.
Heh, evet aynı cinler gibi ya.
Ha yani onun bedeni Bitlisli Belkıs'tır ama ruhu başka bir yerdedir.
Onlar gibi. Aynen. Heh.
Başka insanda.
Tabii mesela ruhu başka yere gidiyor. O ona gidiyor. O ona geçiyor. Mesela o aynen o şekil oluyor.
Anlatabildim mi hocam? Şimdi insanların kafası karışmasın diye söyledim.
Karışmasın aynen doğrudur. O şekil oluyor tabii. Şu anda hala o kız köy şu anda kapalıdır. Kimse gitmiyor. Yani isim olarak tabii kimse bilmiyor. Jandarma zaten bilgi alamadık. Şu anda kapalı şekilde duruyor. Yani Bitlis'e giderken dikkat edersiniz zaten. Gezi, gezi olsun, şey olsun. Kendine dikkat edersiniz.
Hocam doğan bir çocuk nasıl yarı yılan yarı insan olabiliyor acaba?
Çünkü ters tepki yapıyor. Okuduğu mesela ayetler var, ters okuyor.
Ters yanlış.
Ters okuyunca tabii ters okuyunca çocuk ne oluyor? Otomatik olarak hem yarı hem yarı yılan olarak şekilde dünyaya geliyor.
Başka bir yaratığın onunla irtibata girmesiyle olmuş olabilir mi? Mesela bu daha
Tabii okuyor. Onların büyükleri var zaten o tek değil. Onun için Bitlis'in bir kızın da bir üstü de var. Ona talimat verir.
üstü.
Kan da o talimatı yerine getirmek için
Hocam mesela bu tür ruhların amacı nedir?
bu tür amacı nedir? Şimdi bunlar bilinçli olarak kendine çekmek içindir. Daha sayıları çok olsun diye. Çünkü hani biz bir yere gittiğimiz zaman bir yere mahkeme, üst mahkeme olsun, şey mahkeme olsun. Ona da o şekil. Onların büyükleri talimat verdiği zaman kendi himayesini alırlar.
İnsan çocukları ne istiyor? Yani diyor ki bana çocuğunuzu getirin, bana verin. Mesela bunu niye istiyor? Acaba o bedene mi girmek için yapıyor?
Tabii.
O genç olduğu için ona.
Daha çoğalsınlar, daha da mesela daha çoğalsınlar bunlar.
Ya da kanı mı lazım ona? Ya da onun vücudundaki bir şey mi lazım?
Tabii.
Kalp mi lazım ona acaba?
Tabii onların mesela normal tabii mesela ayin yapmak için yerleri olsun, mesela onlar daha çok olsun.
Ayin yapmak için, ayin için.
Hani masonlar gibi mesela ayrıdır onlar, bunlar ayrıdır. Herkesin kendi himayesi almak için çocukları bu şekilde dünyaya getirirler.
Yani bizim burada vampir olayını bir ara biz konuştuk videomuzda.
Evet.
Bunu da aynı bu şekilde düşünebilir miyiz? Bunlar da farklı bir türdür.
Zaten bu şekilde zaten. Mesela onların ayrı olur.
Hocam o zaman çok değişik türler var ya.
Tabii çok değiştiriyorlar. Mesela onlar ayrı, bunlar ayrı. Herkesin bir mesela düşüncesi şeyi ayrıdır. Kademe kademedir zaten bunlar oluyor. Tabii bu tür şeylere dikkat edin. Yani mesela biz şehirde olsun, köyde olsun, ıssız bir yerde olsun bu şeylere dikkat etmemiz lazım.
Hocam mesela ben bazen ıssız yerlere gidiyorum, video çekiyorum, tek başıma gidiyorum. Bunlar tehlikeli midir, değil midir?
Yani gündüzleri pek nadir bir şey olmaz da tabii geceleri biraz tehlikeli olur.
Gecelerin tehlikesi nedir hocam?
Tabii gecelerin tehlikesi onları görmemek için senin yanına gelirler.
Bunlar geceleri daha mı aktif oluyor?
Tabii daha da ki canlanıyor oluyorlar. Ondan sonra hani kimsenin olmadığı yere tabii bir anda içine de ruh beden girebilirler yani.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki geceleri şeytan çok geziyor. Doğru mu hocam? Devam edelim hocam, biraz daha uzatalım videomuzu.
Evet, evet,
Evet. Yani geceleri şeytanın gezdiğine dair Hz. Peygamber Efendimizin söylediği bir konu vardır. Bu çok önemli bir şeydir değil mi?
evet.
Geceleri yani şeytanların olduğu zamandır.
Geceleri doğrudur.
Daha çok olduğu zamandır.
Hı hı. Hı hı. Şimdi şeytanın konularda şeytan çok değişik bir insanlardır. Yani insanlara çok musallat olan bir kişidir. Tabii bunlar geceleri çünkü şeytan hani biz dediğimiz zaman şeytan, şimdi şeytan dediğimiz zaman bu şeytana mesela değişik değişik şeytanlar vardır.
Sesini yükseltebilir misiniz hocam?
Mesela hani Peygamber Efendimiz diyor ki şeytanlar hani mesela alametler mesela bir sürüdür. Biz onu niye göremiyoruz değil mi? Bir anda mesela bir şey aklına gelir gidersin eğlenirsin. Şunu yaparsın. Bir kulağında bir fıstığın olur. Şey yaparsın. Yani işte şeytan Türk dediğimiz zaman tabii beden ruh olarak insanın içine girer.
Evet.
Girdiği zaman da otomatik olarak ele geçirir tabii.
Evet.
Ele geçirdiği şekilde de tabii mümkün değil kurtuluşu. Yani zamanla olur. Ama tabii bu tür şeylere de kendine dikkat edin yani.
Önemli bir konudur.
Şeytan konusu. Evet. Tür şekilde dikkat edersiniz yani.
Hani bizim demek istediğimiz olay Ayet-el Kürsi, Felak Suresi, Nas Suresini okumak iyidir.
Hı hı. Tabii bunlar nereye gittiği zaman çölde olsun, gece olsun, yolda olsun okumak gider. Şimdi şeytan buna okuduğu zaman şeytan kaçar gider. Otomatik.
Bunun da bir gücü var değil mi?
Rahatsız olur tabii.
Surelerin de gücü vardır.
Tabii hemen rahatsız olur kaçar. Yani yüzde mesela 80, yüzde 70 olarak kaçar. Çünkü rahatsız olur.
Çoğunluk kaçar. Ya daha güçlü olan bir ifrit kaçar mı yani daha güçlü olan? Hani.
Tabii daha mesela üzerine azanlar okurlar. Ondan sonra kaçar giderler. Mesela hani sabah kalktığımız zaman saat 6'ya geliyor azan okuyor öğleyin. 5'e geliyor azan okuyor.
Arkadaşlar hocamız kendisi Irak'ta yaşadığı için uzun süre biraz Türkçeyi pek bizim gibi hani iyi konuşamayabilir.
Köpeğin evet, evet, evet,
Onu da biz anlayışla karşılıyoruz. Kendisini sonra ikna ettik zaten. Kendisi pek de videolara yanaşmıyor ve kendini göstermek istemedi. Ben ama onun değerli bilgilerini sizlere sunmak istediğim için arkadaşlar ikna ettim.
evet.
Hocam şimdi sence dünyanın en...
Bir şey daha soracağım.
Evet hocam buyurun.
Evet. Şimdi hani 5'te sabah azan okuduğu zaman köpekler niye havlar? Onu biliyor musunuz?
Sebebi ne hocam?
Köpekler niye havlar? Çünkü azan okuduğu zaman cinler orada köpekleri görmemesi kaçar gider. O yüzden köpeklere ne yapar? Onlara ardından havlarlar. Anlıyorsunuz? Çünkü cinler yani bu dediğimiz şeytanlar hepsi birbirine her tarafa kaçarlar. Azan sesini duyduğu zaman kaçıp giderler. Köpeğin havlaması sadece sebebi de budur.
Köpeği sevmezler değil mi?
Hani uzun şekilde havlıyor ya.
Köpeği sevmezler.
Azana eşlik gider.
Köpeği sevmezler.
Aynen. Kaçar gider yani.
Ve kedinin şekline girenlerden bahsediyorlar. Doğru mudur hocam? Kedi gibi görünme. Öyle bir şey var mı?
Onlar varlık olan bir cinlerdir. Kedi kılıkına giriyorlar.
Yani kedi şekline girme doğru mu yani?
Tabii tabii onlar cinlerdir. Kedi kendi hem kedi yaparlar hem insan yaparlar hem kendi köpek kılığına yaparlar. Ya her şekil kılığa girerler bu tür cinler.
Onun için de
Cinlerin çok çeşit cinleri var yani. Süreleri çok yani.
onun için onun için hocam ben bir yerlerde okudum. Çarşamba günleri banyo yapmayın. Yaparsanız sıkıntı çıkar, doğru mu?
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir yani şey yok yani.
Hocam bu tarafta bana iki defa ses geldi.
Yani normaldir. Biz konuşuyoruz, belki olabilir.
Çızıltı çızıltı geldi.
Bazen rahatsız oluyorlar. Belki biz konuşuyoruz yani ondandır.
Yani oradan biz buradan çıkarmıyor hocam.
Evet. Çok ses.
Orada bana iki defa ses geldi. Biraz önce çok hafif, önce hafif geldi.
Evet, ben de fark ettim zaten, fark ettim.
Ben baktım.
Aynen.
Hocam önce geldi hafif baktım.
Yok, fark ettim zaten.
Baktım sonra biraz daha hızlandı yani.
Aha, ben de fark ettim.
Demek ki beni rahatsız oluyorlar.
Aynen. Aha. Biz bahsederken yani onlar da rahatsız oluyorlar.
Çıkalım.
Hı.
Evet, demek onlardan bahsediyoruz.
Aynen, onlar rahatsız oluyorlar.
Evet, bize de karışamıyorlar saygı çerçevesinde.
Tabii.
Bizi dinlediler.
Tabii aynen. Hı hı, evet.
Teşekkür ediyoruz. Hani eğer ki böyle bir doğaüstü varlıklar varsa vardır.
Önemli değil, rica ederim. Tabii tabii doğalara tabii.
Hani hepsi de kötü değildi değil mi hocam?
Zaten 3-4 tane videom var. Onu kısa sürede size anlatırım.
Hocam hepsi kötü değil değil mi? Bazıları iyi de var.
İyi kötüsü var, iyisi var. Huylusu var, zararsız var, zararlı var.
Rahmani olanlar var. O da insan gibi.
Karışık. O da insanlar gibi yani.
Mesela katil insan, vahşi insan, iyi insan, merhametli insan gibi değişiyorlar.
Ha, onun gibi onun. Aynen. Değişiyor tabii canım, değişiyor onlar.
O zaman Allah-u Teala merhametlilerle, rahmani olanlarla beraber olsun.
Amin, amin.
Evet hocam, Allah razı olsun hocam.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum hocam size.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.